Bunu kaynatıp içip veya dondurma yapıp o şekilde görürsün. Yumrusu zaten bana ifade ediyor. Bak bu yumruğuyla ben konuşuyorum, siz farkında değilsiniz. Ben burada diyor ki en iyi salep benim diyor.
Bahara kadar. Hava ısıcak gitse açacak neredeyse.
Aylarda Kas, Kasım'a doğru o noktada dikiyoruz biz bunları ve böyle dondurma gibi sündüğünü gördüğünüz zaman ben de dondurma yap artık diyor. Sadece salep olarak. Dur bir dakika. Şey, biz şey getir.
Fincanlar mı?
Dur kaşık kaşık içine.
Sonra alırız.
Kaşık iste onu. Yani bunu ben karıştırayım. Şöyle kokla bakayım. Çok solmuş bu. Karıştı biraz. Savur, savur, savur. Savur. Hop. Şimdi salep oldum diyor. Bizden konuştu bu. Diyor ki salep oldum. Koku gelmeye başladı. Ve şimdi salebi dünya, biz Kahramanmaraş'ta sosyal sorumluluk olarak bunu proje haline getirdik. Şimdi biz kırsal köylere, üreticilere söylüyoruz. Diyoruz ki salebi yetiştirin, on yıl alım garantisi veriyorum. Zaten salep olmasa dondurma olmaz. Salep olmasa içecek olmaz. Kahramanmaraş'ta da zaten en iyi salep bu topraklarda, bu tabiatla yetişiyor. Biz de bunu artık sanayi haline dönüştürmek istiyorum. Yani bunu ticari hale çoğalttığım zaman sosyal sorumluluk projesi altında hem çoğaltacağım hem dondurmada kullanacağım. Dışarı içecek olarak satacağım. Bir konsept geliştirmeye çalışıyorum. Bunu ticaretini yapacağım. Artık salebi paketleyeceğim, içecek ve şifalı içecek olarak. Yani dışarıda kahveler gibi vesaire gibi onlar bir konsept haline, artık şifalı içecekler konsepti olacak. Geldiğiniz zaman ben şifalı bir şey içmem. Onu da çeşitlendirdim.
Bundan dünya pazarına girmek istiyoruz. Bunu bir salep konsepti olarak girme. Artık dünya bunu biliyor ama salep alamıyor. Çünkü salep yok. Biz gördüğünüz gibi bu tarlada kendimiz yetiştiriyoruz ve çıkarıyor de diyoruz ki insanlara on yıl alım garantisi veriyoruz. Siz bize bu salebi getirin on yıl. Ben de bunu ne yapacağım? Ticareti hale dönüştüreceğim. Çünkü şu anda otuz iki ülkede o yerimiz var. Kendi gittiğimiz ülkelerde de bunu pazarlamaya çalışıyoruz. Çünkü artık şifalı içecek olduğunu sadece ben söylemiyorum. Kaynakları araştırırlarsa herkes söylüyor. İngiltere'de bin dokuz yüz bin yedi yüz yıllarında, Osmanlı saraylarında ve şifalı ot olarak, bitki olarak dünya bunu biliyorsa ama kültürü yapılmadığı için pazara giremediği için satış yoktu. Biz bunu ürettirdiğimiz zaman pazara girme, pazara girmeyi istiyoruz.